Sürekli insanlar soru soruyor boş yere. Şimdi insanların yanında, peygamberlerin yanında çok soru soran insanlara bakalım. Mesela Bakara suresinde ee, ismini de zaten bu olaydan alıyor. Bakara inek demek biliyorsunuz. Şimdi o dönem Musa aleyhisselam döneminde Allah subhanehu ve teala bir emir veriyor. Bir inek kesin diyor. Yani bir bakara. Nekira ifadeyle geliyor. Bir inek kesin. İnsanlar diyor ki hani sen bizimle dalga mı geçiyorsun inek kesin diye. Musa aleyhisselam ne diyor? Cahillerden olmaktan Allah'a sığınırım diyor. O zaman diyorlar ki bu ineğin bize mahiyetini açıkla. Bak bir inek kesin dendi değil mi? Artık bunu yap. Bunun peşine düşme. O zaman diyor bu ineğin mahiyetini bize açıkla. Allah Azze ve Celle ne yapmış? O zaman onlara bu ineğin tam böyle genç yaşta olmadığını veya yaşlı olmadığını, vasat bir yaşta olduğunu onlara izah etmiş. Yetmemiş onlara. Bir daha soru sormuşlar. Demişler ki bu ineğin rengi ne? Allah Subhanahu ve Teala demiş ki sarı ve parlak bir renkte. Demişler ki bütün inekler birbirine benzer. Başka başka özellikler neler? Allah Azze ve Celle yine eklemiş Musa Aleyhisselam vasıtasıyla. O tarlada çifte sürmez veya sulama yapmaz ve onun üzerinde alaca yoktur. Yani tek renktir. Sonuç itibariyle bu inekten bulup kesiyorlar. Allah Subhanahu ve Teala diyor ki neredeyse kesemeyeceklerdi. Neredeyse kesemeyeceklerdi. Niye? Çünkü soru sordukça üstlerine yük biniyor. Normal bir inek kesecekti. Ne oldu? Orta yaşlı oldu. Bir daha soru sordun, rengi sarı oldu. Bir daha soru sordun, parlak renkli oldu. Bir daha soru sordun, üstünde alacası olmadı. Bir daha soru sordun, işte örnek veriyorum, çifte sürmemiş olacak, sulama yapmamış olacak, özelliklerini arttırdın. İslam da böyledir. Sana gerekli olan soruyu ne yapmam lazım? İnek kesmem lazım Allah için. Kurban etmem lazım. Bitti. Semi'na ve ata'na. Git bir bedevi gibi iman et. Git o ineği kes. Kimse sana ineği kes dedikten sonra niye bu inek sarı değil? Niye alacalı? Niye arazide çalışmış bir inek der mi? Demez. Çünkü o özellikler zikredilmedi. Ama sen üstüne vazife olmayan şeylerin peşine düşersen bu olmaz. Cemaat çalışmalarında da böyledir. İlim talebesi, hoca, orada mükellef, Müslümanların sorumlu tuttuğu bir kimse sana bir konuda senden bir ricada bulunmuşsa, eğer bu günah değilse, masiyet değilse, bunun peşine düşmek, içeriğini araştırmak, bunu niye yapıyoruz, niye böyle yapmıyoruz demek onun vazifesi değildir.
Çünkü yönetici konumunda olan o değildir. O, o, o işi yapmakla vazifelidir. Belki ikisi de aynı ecri alır. O itaat ettiği zaman da işte ulul emre itaat meselesi budur. Ulul emir size kötülük emretmiyorsa, masiyet e, emretmiyorsa ona itaat etmek size sevap kazandırır, hasene kazandırır. Ona itiraz etmekse sizi günahkar yapar. Mesele bu kadar açık.